Önce Akbank gelsin. Dün altmış beş liranın üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi. H S B C ve e, burada Goldman Sachs'ın bankalara yönelik raporlarını gördük. yetmiş lira civarı e, sene sonu beklentileri var. on iki aylık dilim içinde benzer beklentileri görüyoruz. Geldiği nokta Akbank'ta e, ne anlatıyor? altmış dokuz sekseni de görmüştü.
Ya şimdi Akbank aslında geçen hafta özellikle altmış iki elli elli altı arası o filama sürecinin altmış iki ellinin kırılmasıyla beraber yetmiş yetmişlere doğru Yapı Kredi haberiyle de beraber çok güzel bir reaksiyon verdi. Oradan bir dört beş günlük bir düzeltmeye girdi. Ee, elli altı yetmiş hareketinde, en son harekette aslında yabancının alım yaptığını da gördük tahtada. Ama özellikle son bir iki gündür biraz böyle bir yorgunluk var. Tam böyle ortalamalarda kapandı dün. E, altmış beş lira civarında. Şimdi burada tabii önümüzdeki günlerde şey çok önemli olacak. altmış iki elli, yani kırdığı bir önceki direncin kesinlikle aşağıya gelmemesi lazım ki bunun bir boğa tuzağı olarak görülmemesi lazım. Dolayısıyla önümüzdeki dönem biraz burada hani yetmiş yetmişleri tekrar yukarı geçene kadar e, bir dinlenme, bir sindirme dönemi olarak görmek lazım. E, altmış beşin altına gelmediği sürece de kısa vade çok fazla bir sıkıntı yok. Ama orta vade dediğim gibi özellikle altmış iki elli kesinlikle aşağıya geçilmemeli. Burada mesela dün biraz bankalar arasında da ayrışma görüldü Uğur Bey. Şimdi Akbank biraz zayıf kapatırken iki üç gündür mesela Garanti Bankası dün pozitif tarafta kapattı. Günü neredeyse max'ta kapattı. Şimdi orada da mesela e, şimdi Akbank ortalamalara kadar geri çekilmiş gözükürken Garanti'de daha ortalamalara kadar geri çekilme gözükmüyor. Daha diri bir e, pozitif ayrışan bir Garanti gözüküyor. Orada da kısa vade özellikle doksan sekiz yirmi aşağı kırılmadığı sürece pozitif tarafta gidiyoruz. yüz beş dört yüz bir zirvemiz var orada. Ee, bakalım önümüzdeki dönem orayı kırıp yukarı bir momentum devam edebilir mi? Mesela özel bankalar içerisinde de dün biraz bir ayrışma oldu. Yani Akbank, Yapı Kredi biraz ağır kaldı. Ee, Garanti ve İş Bankası biraz daha pozitif tarafta kaldı.
Burada siz hazır garantiye de geçmişken biz teknik açıdan değerlendiriyoruz ama şunu da merak ediyorum. Kısa vadede bankalarda bir yorulma var mı? Grafiklerden onu anlayabiliyor muyuz?
Ya şimdi Uğur Bey kesinlikle var. Yani şimdi bu seviyeden banka almak çok kolay bir iş değil. Tamam, çok güzel para kazandırdı yatırımcısına. Son üç aylık harekete baktığınız zaman son üç ayda nereden baksanız yüzde elli yüzde altmışa yakın bir para kazandırdı yatırımcısına. Ee, buradaki hareket aslında bundan üç dört ay önce piyasada yabancı hep bankalarda konuşlandı. Bankalar ve biraz holdingler. Aslında ana, ana konu bankalardı. Hatta havacılık sektörü bile aslında biraz daha burada geride kalmıştı. Son iki yıldır en çok e, forse eden havacılık sektörü mesela son iki aydır biraz daha zayıf. Yabancının ilgisi daha çok bankalardaydı. E, bunun iki tane sebebi vardı. Birincisi e, likit tahtalar olması ama bence en önemlisi Yapı Kredi'nin bu haberi. Yani Yapı Kredi'nin bence bu haberi iki üç ay önceden piyasa tarafından biliniyordu ve dolayısıyla da Türkiye bankacılık sektörüne ciddi bir para girişi oldu. Tabii önümüzdeki dönem bankaların devam edip etmemesi biraz da bu Yapı Kredi katalizörüne bağlı olacak. Yani şimdi burada bir haber çıktı, evet görüşülüyor, bir rakam verildi ama ondan sonra bir haber akışı yok. Zaten ondan sonra bir düzeltme gördük. Çünkü çok sert çıkmıştık. Bir de konuşulan rakamlar bu seviyenin yüzde otuz falan üzerinde. Ee, tabii iyi bir rakam o satış gelirse. Tabii Garanti Bankası'nda olduğu gibi çağrımı yapacaklar. Nasıl olacak? Fiyatta anlaşabilecekler mi? İster istemez bütün bu Yapı Kredi hakkında oluşabilecek gelişmeler önümüzdeki günlerde bankacılık sektörünü direkt etkileyecektir bence. Ama yoruldu mu derseniz kesinlikle yoruldu. Yeni alım yabancı yapıyor mu bu seviyelerden? Hani böyle çok eskisi gibi çok kuvvetli bu noktalardan da alım yapmıyorlar. Ama trendlere baktığınız zaman trendde bir bozulma var mı Burak dediğiniz zaman şu anda bir bozulma, bir sat konumuna geçti diyeceğimiz bir şey yok. Sadece bir yorulma var.